Merhabalar, adım Mustafa. Bugün sizlere Excel'de hazırlanmış olan sabit kıymet kartlarını ve kayıtlarını logo sistemine aktarma ile ilgili yazmış olduğum programı tanıtacağım. Excel'imizi örnek göstermek gerekirse sabit kıymetin kodu açıklaması, sabit kıymetin kayıt kodu, satın alma tarihi, birimi, miktarı, tutarı, birikmiş amortisman tutarını yazmak durumunda değilsiniz. Amortisman türü, oranı, yılı, yeniden değerleme, kıst, iş yeri, bölüm, satın alma muhasebe kodu, amortisman tükenme payları hesabı, birikmiş amortisman hesabı, sabit kıymet gideri ve masraf merkezi varsa bunu yazıyoruz. Ee, sabit kıymet kartları logo sistemi üzerinden gayet sağlıklı kullanılabiliyor. Ee, çoğu kullanıcı, ya çoğu kullanıcı demeyeyim de bazı kullanıcılarda bir tedirginlik görebiliyorum ama bu konuda e, programa ya program üzerinden kullanmak daha mantıklı. Çünkü Excel'de yapacağınız bir hamle ciddi anlamda sıkıntı oluşturuyor. Aynı zamanda hep Excel'de bir veri olduğu zaman database'de olması daha mantıklı. Evet, Excel'imizi kapatalım. Programı açalım. Logodaki kullanıcı adımız, şifremiz ve firma numaramızı yazıyoruz. Şöyle şu şekilde. Sabit kıymeti tıklıyorum. Excel'den oku diyorum. Sabit kıymet listemi seçiyorum. Aktar diyorum. Aktarım yapıldı diyor. Kapatıyorum. Logoyu açıyorum. Evet, iki tane kart geldi. Sabit kıymet bilgileri geldi. Kayıtlarına gidip baktığımda maliyeti ve diğer alandaki bilgiler de geldi. Bakın şurada kim için alındığı ya da açıklama ile ilgili bölüm kısım. Bu da faydalı bir şey. Evet, bu şekilde. Teşekkürler. Ha, bu arada bana ulaşmak isteyen kişiler Cep telefonundan ve e-mail adresinden bana ulaşabilirler. Tekrar teşekkürler.